Bugünkü ilkini başlattığımız birinci Meslek Komitesi e, toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Burada amacımız tüccar ve sanayicimizin sorun, sorunlarını, önerilerini paylaşmak. Bu sorunları gerek siyasiler gerekse devletimiz nezdinde ilgili kurumlarla paylaşarak çözüm yolları aramak ve tüccar ve sanayicimizin birbiriyle kaynaşmasını sağlamak amacıyla bu toplantıyı yapmaya yönetim kurulu arkadaşlarımızla karar verdik. Fakat e, bunu daha önce planlamıştık. Ya, e, iki bin yirmi yılında planlamıştık. Pandemi sürecinin başlaması tabii ki bizleri birbirimizden e, çok uzun süre ayrı tuttu. Bu zor süreci en hasarlı, en az hasarla atlatmak için sizlerden aldığımız tüm sorunları Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız aracılığıyla Cumhurbaşkanımıza ve ilgili bakanlara anında ileterek ticaretin durmaması ve sizlerin zarar görmesi adına ekibimizle birlikte çok çaba sarf ettik. Yine tekrar bir kapanma olmaması, hayatın normal akışına dönmesi, çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimlerine devam etmesi, çalışanlarımızın da rahatça işlerine gitmesi, işverenlerimizin de iş yerlerinin kapanmaması adına hepimiz üzerine düşen görevi yapmak zorundayız. Bu konuda da e, biz Alaplı Ticaret ve Sanayi Odası olarak özellikle e, üye, aşı olmayan üyelerimizin veya aşıya e, aşı olmadığını bilen vatandaşlarımızla aşı olmaya teşvik etmek zorundayız. E, Alaplı Organize Sanayi Bölgesi'nde altyapı çalışmalarımızın tamamı bitti. Yani altyapı çalışmaları deyince Alaplı O S B'deki yollarımız, kanalizasyon, e, telefon hatlarımız, internet, doğalgaz, elektrik, şu an biz yatırımcıya Alaplı Organize Sanayi Bölgesi'ni hazır hale getirdik. E, çok şükür Alaplı Organize Sanayi Bölgesi'nde kurumsal bir yapıya kavuşturduk. Şu an oradaki e, hizmet binamız da hizmete başladı. Organize Sanayi Bölgemizde otuz tane parselimizin e, otuz tanesinde yatırımcıya tahsis ettik. Yine bunun yanında e, bir tane e, yetmiş beş bin metrekarelik bir zor arazi olan bir parselimiz vardı. E, burada da bir değişikliğe giderek e, üç bin metrekarelik e, küçük orta ölçekli işletmelere yönelik, yani e, sanayi içinde sıkışmış, e, büyümeye hedefi olan orta ölçekli işletmeler içinde e, yetmiş beş dönümlük araziden üç bin metrekare alandan yirmi dört tane daha parsel geliştirdik. Buradaki parsellerimizi de e, Yaklaşık on dört tanesini tahsisini gerçekleştirdik. on tanesi içinde on iki tane talep var. Onun da en kısa zamanda e, tahsislerini gerçekleştireceğiz. O alanda da şu an gerçekleştirdiğimiz tahsislerde de dört tane işletme üç bin metrekarelik alanda fabrikasını kurdular, üretime başladılar. İnşallah Alaplı ekonomisine, Alaplı ilçemize e, değer katacak Alaplı Organize Sanayi Bölgesi için benim buradan esnaf arkadaşlarımdan da, tüccar arkadaşlarımdan da e, bir ricam var. E, vizyon olarak, e, iş yerlerimiz olarak yarın Alaplı O S B'de bin beş yüz iki bin kişi istihdam sağladığımızda buradaki ekonominin Alaplı e, ilçesindeki dönmesini sağlamamız gerekiyor. Bugün bin civarlarında olan öğrenci sayımız o zaman üç bin üç bin beş yüz e, civarlarına e, çıkacak ve e, Alaplı'da sonuçta katma değeri yüksek bir fakülte kurulduğunda e, sonuçta üniversite tercihi yapan Türkiye'nin çeşitli illerinden, ilçelerinden tercih yapıp Alaplı ilçemize gelecek öğrencilerimiz olacak. E, bu da ilçe ekonomisine ciddi derecede e, ekonomiksel anlamda değer katacak. E, Gümeli yaylalarındaki anıt ağacının e, Türkiye genelinde tanıtılması ve dışarıdan buraya e, yerli turistlerin de yabancı turistlerin de bu bölgemize e, amacımız getirmek. Şu an e, yayla ile ilgili e, yaylaya çıkacak yollarda genişletme çalışmaları, asfalt çalışmaları hızlı şekilde devam ediyor. Bu e, programımıza icabet ettiğinizden dolayı da hepinizi tekrar teşekkürlerimi ileterek saygı ve sevgiyle selamlıyorum.